Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir ürün ve yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Sem markasına ait yağsız fritözün kutu açılışı ve incelemesini yapacağız arkadaşlar. Ürün yerli malı, Türk malı, iki yıl garantiye sahip, bin altı yüz elli watt e, güce sahip. Sem, e, Sem ısı nokta com nokta tr. Biz bunu hepsi buradan sekiz yüz yirmi dört T L'ye aldık arkadaşlar. Trendyol'da falan yedi yüz seksen liraya satıyorlardı. E, tabii Trendyol faturada e, şirketlere kesmediği için mecburen hepsi buradan satın aldık. E, ürün beş litre kapasiteye sahip. Neler yapabiliyor ürün? Şöyle kutuyu bir inceleyelim. Yağsız kızartma. Çok küçük bir yağ ile e, içerisine koyduğumuz gıdayı kızartabiliyoruz. beş litre e, kapasiteye sahip. Mek- mekanik zamanlama var. E, yani zamanlamayla istediğimiz e, dakikayı ayarlayabiliyoruz. Turbo hava teknolojisiyle yiyeceklerdeki yağları üzerinden ayır, arındırarak sağlıklı bir pişirme sağlıyor arkadaşlar. Tüm yiyecekleri kızartma, közleme, kavurma, ızgara pişirme yöntemlerinden yöntemleriyle daha sağlıklı bir şekilde tüketebilmemize, pişirebilmemize olanak sağlıyor. beş litre haznesi var. Pişirme haznesini kullandıktan sonra bir çalkalayarak bulaşık makinesine atabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere et, balık, tavuk, pizza, kek, işte patates kızartması, işte bütün kızartmaları yapabiliyoruz. Üzerinde bir ısı ayarı var, zaman ayarı var. E, kokusuz, kir tutmadan pişirebiliyor arkadaşlar. E, çok az bir yağla yüzde doksan yazda yağdan e, tasarruf etmemizi sağlıyor. Şöyle kutuyu tekrar şöyle bir döndürelim. Evet, diğer taraflarda yine aynı özellikleri mevcut arkadaşlar. Şimdi ürünü bir kutudan çıkartalım. Hep beraber inceleyelim. Arkadaşlar ürünü kutusundan çıkardık. Gördüğünüz üzere piyano black bir tasarıma sahip. Burada ısı derecesinin ayarlayabileceğimiz iki yüz dereceden işte yüz yirmi seksen dereceye kadar bir e, düğmesi var arkadaşlar. Burada bir zaman ayarımız var. Şurada iki tane led bildirim alanımız. Şurada da hazneyi çıkarmak için basıyoruz ve hazne dışarı çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ürünü biz ambalajını kutudan açtık. Şurada bir kırıklık var. Şurada çizikler var. Şurada çizikler var. Daha yani şu anda hazne değil. Şurada haznede biraz yamukluklar var. Şurada darbe izleri var. Gördüğünüz üzere. Şimdi ürün çalışıyor mu çalışmıyor mu onu da bir bakacağız. Test edeceğiz hep beraber. Bir kızartma da yapacağız arkadaşlar. İç haznesi büyük, geniş. Yukarıda bir pervanesi var, ısıtıcısı var. Arka tarafta şurada bir fan havalandırma alanı var arkadaşlar. Ee, yaklaşık yüz yirmi santim uzunluğunda da bir elektrik kablosu mevcut arkadaşlar. Şimdi ürünü şöyle takalım.
Evet arkadaşlar, kutu içerisinde bir adet şöyle kitapçık çıkıyor. Isı ayar termostatı, zamanlayıcı, güç ikaz lambası, dördüncüsü ısıtıcı ikaz lambası, beş iç tavan ayırma düğmesi, iç tava ayırma düğmesi, altı pişirici hazne, yani evet altı pişirici hazne, evet. Sem olarak garanti belgesi Airfryer markasıymış. Evet, burada önemli olan kısım şurası arkadaşlar. Patates kızartması iki yüz on bir yirmi beş dakika sürüyor. yüz seksende arkadaşlar. Ev tipi patates yine yüz seksen dakika. otuz dakika suda bekletip kurulayın ve bir iki yemek kaşığı yağ ekleyin diyor arkadaşlar. Donmuş yiyecekler, su böreği, sigara böreği falan. Ee, yine yüz, yüz, e, altı on dakika iki yüz derecede yarısında e, diyor. Yarısında bir karıştıracağız arkadaşlar. Şurada bakın karıştırma, döndürme. Pişirme süreci için araş-, araştırma, atıştırmalığın ambalaj taraflarına başvurun. E, tavuk göğsü yüz seksen derece. Karıştırma yok arkadaşlar. Cupcake yapacağım zaman ısı dayanıklı silikon kapları mutlaka kullanın diyor. yüz altmış derecede oluyor arkadaşlar. İpucu alanı var. Şöyle okuyalım. Yine şöyle ben cihazın, e, kitapçığını böyle almak isteyen arkadaşlar belki özelliklerini araştırmak istiyorlarsa şöyle bir, e, kitapçığı da sayfalarını göstereyim. Evet. Bir de yetkili servislerin olduğu bir kağıt çıkıyor içerisinde. İl, il, hangi il, telefon numarası, adresi hepsi yazıyor arkadaşlar. Şimdi ürünü hep beraber bir deneme yapacağız arkadaşlar. Önce denememizde kendi kestiğimiz patates ve hazır dondurulmuş patatesi aynı anda pişireceğiz arkadaşlar. Ve piştikten sonra sonucuna birlikte bakacağız. Şimdi bizim kestiğimiz patatesi hep birlikte donmuşla bizim kestiğimiz patatesi ayrı ayrı pişireceğiz arkadaşlar. Donmuşu ayrı pişirmek gerekiyormuş. Şimdi şöyle hemen haznesini açalım. Şöyle delikli bir haznesi var arkadaşlar. Şimdi bu hazneyi e, patatesimizi koyup arkadaşlar şöyle patatesimizi koyduk. Şöyle e, az bir yağ koyacağız. Şimdi bunu bir karıştıralım. Şöyle karıştıralım bunu hemen.
Evet. Şöyle şöyle yağlandı patatesimiz. Şöyle döküyorum. Diğer ürünleri de şöyle. Dur, şöyle göstereyim. Şöyle içerisine patatesden sonra e, biber, kırmızı biber, patlıcan da getir istersen. Zaten biliyorsunuz patlıcan ne kadar çok yağ tüketiyor. Yağ çekiyor içerisine biliyorsunuz. Evet, şimdi buna da biraz yağ dök. Yeter, çok bile oldu. Şimdi bunu da bir karıştıralım. Evet, şu anda karıştırıldı. Diğer tarafa da şöyle koyuyorum. Tamam. Şöyle gördüğünüz üzere görebilmeniz için. Şimdi haznemizi yerine yerleştiriyoruz arkadaşlar. Fişimizi takıyoruz. yüz seksen derece ayarını alıyoruz arkadaşlar. Ve burayı otuz, otuz dereceye getiriyoruz. Evet arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben otuz dakika olarak ayarladım ama kitapçıkta yirmi beş dakika yazıyor. Ee, on yarısında da bir çevirin diye, karıştırın diye yazıyor. Ee, arkadan hanım da uyardı yirmi beş dakika diye. Önemli değil. Siz bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şimdi şöyle bir arkadan ciddi bir sıcaklık veriyor arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Ama şu anda bir herhangi bir koku falan, hissettiğimiz bir koku falan yok. Ee, şimdi bir e, pişirme devam etsin. Yarısında karıştıracağımız zaman bir tekrar bakalım. Sonrası akabinde e, tekrar diğer ürünleri de e, çekeceğiz. Dondurulmuş bir patates ve e, dondurulmuş içli köfteyi de tekrar yapacağız arkadaşlar. Ve kıvamına nasıl pişmiş tekrar hep birlikte bakacağız. Videomuz devam ediyor. Bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda on dakikayı doldurduk. Makinenin şu anda çıkan sesini siz de duyabiliyorsunuz. Şöyle bir açalım. Şu anda malzemenin durumu bu.
onuncu dakikada bu şekilde. Şimdi tekrar yerine takalım. Makineden çıkarttığımız zaman, çıkarttığımızda stop etti. Şu anda çalışmaya devam ediyor.
Her zaman ne?
Şu anda ses D B'si arkadaşlar yetmiş D B'de çalışıyor. Evet. Yani şu anda altmış dört, altmış beş, yetmiş D B aralığında. Yani bir aspiratörün birinci seviyesi gibi ses çıkışı var arkadaşlar. Şimdi bakalım pişirmeye devam ediyor. Arkadaşlar şu anda on dakikamız kaldı. Şöyle tekrar bir açalım. İçerisindeki malzemelerimiz gördüğünüz üzere. Karıştıralım şimdi. Tekrar devam etsin pişirmeye.
Közlenmiş.
Evet değerli arkadaşlar, şu anda makinemiz zaman otuz dakika doldurdu. Ve ürünler çıktı. Gördüğünüz üzere bu şekilde. Tabii biz biraz bunun dakikasını uzun tutmuşuz arkadaşlar. yirmi beş dakika demişti. Biz bunu otuz dakika yaptık. Şu anda patates kızartmalarımız, patateslerimiz kızarmış. Şöyle bir. Evet. Tabii. Şimdi iftar konusunda da iftarda bunların bir tadına bakacağız. Yine bir deneyim bilgisi, bilgisi sizlere paylaşırız. Şimdi diğer soğuk ürünleri e, bir e, pişirelim. Detaylı bir şekilde sizlere aktaralım. Evet arkadaşlar. Şimdi içli köftelerimizi ayçiçek yağıyla böyle bir üzerinden geçtik. İçine koyduk arkadaşlar.
Şurayı otuza getirdik. iki yüz dereceye aldık. Şimdi bakalım köftelerimiz nasıl olacak. Bundan sonra da dondurulmuş hazır patatesin pişirmesini yapacağız. Bundan önceki pişirdiğimiz grupta arkadaşlar patatesle biber, e, biberleri ve patlıcan aslında aynı anda yapmamamız lazımdı. Çünkü içinde ısıtma dereceleri far-, farklı. Patatesle, e, patatesler biraz daha böyle şey kaldı, çiğ kaldı ama patlıcanlar, biberler biraz daha, e, çok pişmiş oldu. Yani ayrı ayrı yapmak lazım. Şimdi videomuz devam ediyor. Evet, on beş dakikamız doldu. Şimdi köftelerimizin durumuna bakalım. İç köftelerimizin durumuna. Gördüğünüz üzere kimisi pişmiş, kimisi patlamış. Evet, pişmeye devam ediyoruz. Kaldı bir on beş dakikamız. Evet arkadaşlar, şu anda köftelerimiz pişti. İşte köftelerimiz gördüğünüz üzere gayet güzel pişirmiş. Ee, biz otuz dakika olarak ayarlamıştık. yirmi beş dakika da yeterli olabilirdi. Şöyle. Evet, gayet güzel için için pişirmiş arkadaşlar. İçi de güzel pişmiş. Evet, şimdi videomuza bir de hazır, e, dondurulmuş patatesle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, dondurulmuş patatesimizi şöyle atıyoruz. Şimdi şöyle üzerine bir kaşık şöyle zeytinyağını. Evet, bir buçuk kaşık zeytinyağını. Şey, pardon, ayçiçek yağını koyduk. Şimdi şöyle tekrar bir harmanlayalım, karıştıralım.
Evet. Şimdi yirmi beş dakikaya ayarladık. iki yüz derecede. Hatta şöyle biraz kısalım. Tamam. Şu anda yüz seksen iki yüz derece arasında ayarladım. yirmi beş dakikaya getirdim ve dondurmuş patateslerimizi pişmesi için çalıştırmaya başladık. on ikinci dakikada açacağız, karıştıracağız. Evet, şu anda on üçüncü dakikamız bitti. Şöyle alıp bir karıştıracağız. Evet. Gerçekten güzel pişirmiş. Şöyle bir karıştıralım. Bu arada ortamdaki patates kokusu, e, çok aşırı derece bir koku yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Arkada ben fanı görünce bayağı bir hava da çıkıyor. Çok ortamı çok kokacağını düşündüm ama çok böyle bir koku da yok. Cihazın malzeme kalitesi de arkadaşlar çok böyle yani, e, iyi diye dış görünüşü oldukça iyi ama içindeki malzemeler biraz şey, yani beni tatmin etmedi işin açığı. E, ürünü alan diğer alan arkadaşlar da videonun altına yorum yazabilirler. Ürün hakkındaki değerlendirmelerini yazabilirler. Şimdi şu patates de bir pişsin. Bakalım son durum ne olacak. Hep beraber devam edeceğiz video. Evet arkadaşlar, şu anda patateslerimiz kızartması bitmek üzere. Son bir iki dakika. Hep birlikte şu anda dondurulmuş hazır paket patatesin makine nasıl pişirdiğini hep birlikte göreceğiz arkadaşlar.
Makinenin kendisini bitirmesini bekliyorum. Evet, rezistans yine kapattı. Evet, şu anda makine bitti. Ses de geldi. Açalım şimdi. Evet. Evet. Gayet güzel yağlı. Evet, şimdi patatesimizi de kızarttık. Şimdi Sem markasının yağsız fritöz cihazını kutu açılışı ve incelemesini yaptık. Ürün gayet güzel pişiriyor. Ee, şimdi iftardan sonra bir tadına da bakacağız pişirdiklerimizin. İftarda da çok az kaldı zaten. Gayet güzel ürün. İş görüyor. Fiyatı da sekiz yüz T L bandında. Philips olan marka, Philips markada aynı ürün iki bin iki yüz iki bin üç yüz T L bandında satılıyor. Ama bu da yerli malı. Şu anda işimizi görüyor. Güzel de pişiriyor. Gayet de güzel, çıtır çıtır.
Bakalım. Ee, yine ürünle alakalı satın alan arkadaşlar yorumlarını yazarsa biz de yine e, paylaştıkça, yani pişirdikçe, deneyimledikçe yine tekrar video çekebiliriz. E, merak ettiğiniz olan bir şey de varsa sorarsanız videolardan cevap veririz arkadaşlar. Yine yeni ürünlerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.